Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Örümcek Bebek. Evet, bugün bir tehlikeli yarış daha beraber, beraberiz. Bugün bu ilginç parkurda Joker, ondan sonra Çatlak Profesör, ondan sonra Örümcek Babam, ondan sonra Recep, Dombili Recep var burada. Tospik Recep, Tospik. Tospik Recep var. Tospik Recep'ler yarışacak. Şimdi ilk önce burada bu topların arasından geçecekler. Ondan sonra evet, Joker yarışıyor şu anda. Joker Refuj, Refuje'yi dışına çıktı ama dışına çıkmaması gerekiyordu. yirmi saniye içerisinde tekrar girmesi lazım yola. Evet, şuradan dönecek. Sonra bu topraktan geçecek, topraktan. Evet, şu anda gidiyor. Gidiyor, gitti. Uça, uçmaz, uçacak şimdi birazdan. Uçunca yuvarlak bir yere düşecek ve yuvarlak bir yere düştükten sonra neyse o ilerisini göreceksiniz. Yengayin tünellerden geçecek. Yengayin tünellerden geçtikten sonra Yengayin tünellerden geçtikten sonra ileri gidecek ve oradan yan payla atlayacak. Yerden göstereceğim zaten size. Şu anda gidiyor, gidiyor, gidecek. Evet. Şuradan zıplaması lazım. Zıpladı. Sonra buradan hızlanıp gidecek. Şimdi hızlanıp atlayacak. Az önce durmuştu hızlanmak için. Şimdi zıplıyor. O ya, o da ne? Çabuk tutun. Tutun Yüce Joker. Tutundu. Oley, tutundu. Şimdi arkadaşlar şu topa vurup topu kaleye giydirmeye çalışacak. Ondan sonra yoluna devam edecek. Evet, şu anda gidiyor ama düşmemesi lazım. Topu vurduktan sonra tekrardan gidecek. Şöyle topu attı. Tekrardan yoluna devam edecek. Bakalım Joker ne yapacak şu anda. Joker, Joker vurdu. Evet, şimdi tekrardan devam ediyor. İyi döndü. Evet, gidiyor.
O ne? Patladı! Patladı! O ne? Patlamaması lazımdı. Niye patladı acaba? Tabii ya. O gaz taklidinle patlarsanız ölüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Joker bitti. Çatlak Profesör yarışıyor. Çatlak Profesör bugün Bugatti'si gelmiş. Bugatti'siyle gelmiş. Bugatti çok güzel bir araba. Şu anda Çatlak Profesör aşağıya iniyor. Aşağıya iniyor. Çatlak Profesör'den sonra Recep İvedik ve Örümcek Abim yarışacak. Ondan sonra yarış bitecek. Dört kişi yarışıyor zaten. Şu anda Çatlak Profesör. Çatlak Profesör şuradan toplardan birini çarptı. Geri gidiyor. Geri gidiyor. Sonra dümdüz gidiyor. Dümdüz gidiyor. Evet. Sonra şimdi Çatlak Profesör düştü. Arabası patlayacak az kalsın ama kötü bir düşüş yaptı. Arabasını düzeltemiyor. Evet, arabasını düzeltti. Şimdi atlıyor aşağı. Bam bam. Arabası pat küt pat küt patlıyor hep. Şimdi geri döndü. Tekrardan gidiyor. Bakalım nasıl yarışacak. Arabası pert oldu, pert. Pert geldi arabasına. Şimdi gidiyor. Oy, zıpladı. Geri gidecek araba. Arabası şimdilik kötü oldu ama birazdan devam edecek. Şimdi gidiyor, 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 gidiyor. Oradan zıplayacak. Zıpladı. Orada top olması gerekiyordu ama top kaybolmuş. O yüzden yoluna devam gidiyor. O topu koymak yerine on saniye daha eklendi puanına. Her, artık her, Joker hariç diğer kişilerin puanına on saniye daha gelecek çünkü topları atmadılar. Evet, şu anda Çatlak Profesör. Çatlak Profesör yavaş yavaş gidiyor. Neden olduğunu anlamıyorum.
Şu anda çatlak profesör gitti. Düştü aşağıya. Start finish ve bitirdi. Hop. Arkadaşlar çatlak profesör vurdu. Şimdi benim uykum var. Recep şu anda Recep İvedik ve yarışıyor. Şimdi Örümcek abim ve Recep İvedik anlatsın. Ben çok yoruldum.
Evet Recep abi hoş geldin. Biraz örümcek bebek anlatmak istiyordu ama zormuş. Anladı o da.
Lan kardeşim onun var ya. Lan bebe bebe bizden iyi anlatıyor ha maşallah. Kerataya bak ya.
Bütün bölümlerimizi izliyormuş. Bir de şey var. Örümcek Çocuk, Örümcek Bebek diye bir kanal açtık biz, tamam mı? O kanalda da oyun oynuyoruz.
Bak sen.
Onlarda da sunuculuk yapıyor ya.
<laughs> Evet.
Oradan iyi biliyor işi.
Vay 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 vay. Bu yarışta çok güzel arabalar seçmişsiniz ha. Hakikaten çok fena. Değil mi?
Evet evet. Az önce Joker'in yarışta arabayı izledim. Var ya, Joker'in arabası uçuyor bildiğin ya. Bıraksan kanat taksan uçacak araba.
Joker yalnız nallara taktı, tüpün üstüne düştü. Bom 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 patladı.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Böt böt. Bak. Oo, şurası da çok afilli olmuş var ya, böyle yanarlı dönerli.
Şu anda senin yarışını izliyoruz. Değil mi?
Evet.
Senin araban da biraz pert olmuş sanki. Böyle çamur falan.
Biraz ben performansımda düşüklük oldu ama çok,
Çünkü zaten bu arabalar otobana özel ayarlı ama biz offroad gibi kullandığımız için
evet. Biraz sıkıntı olmuş ama olsun bakalım. Arkadaşlar biz yarışları önce bir çekiyoruz. Ee, ondan sonra seslendiriyoruz. Çünkü seslendirmek ayrıyeten zahmetli iş, güzel oluyor, zevkli oluyor izlerken böyle ne yapmışız etmişiz değil mi? Aa, ben top, ben top, kaleye top atmayı unuttum ya.
e zaten o kaleye top patlamış. O yüzden herkese artı on puan, on saniye eklendi.
Oo, şuraya baksana. Nasıl geçtim orayı?
Of, çok güzel geçtin.
Gördün değil mi?
Evet gördüm.
Oraya normalde herkes iniyordu. O aradan geçiyordu.
Sen duramadın.
Ben ne yaptım? Üstten geçtim ya.
Duramadın, duramadın.
Of of.
Senin bu yarışı zaten kazanan belli oldu şimdiden.
İzlemesi daha heyecanlıymış bunu ya. Vay vay vay. Yani ben muhakkak benim kazanmam lazım ya. Düşünsene oradan aşağıya dokunmadan geçtim yani. Performans üst düzeyde, üst düzeyde. Bak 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 bak.
Şimdi örümcek adam yarışsın. Örümcek babam dondurma.
Vay örümceğin. Örümceğin arabaya bak be yavrum be. Şuna bak şuna bak.
Örümcek örümcek bebeğin gözünden söylersek kesin böyle derdi.
Örümcek babam dondurmalı araba yapmış derdi değil mi baba?
Evet, aynen öyle derdi. <laughs> İyi ki oydu ha. Yoksa bu arabayı getirmeye mümkün değildi ya. Yalayacaktı beni.
Yo, yarışın sonuna kaçardı o. Zaten yakın burası.
Of of, hadi bakalım, hadi kurtar arabayı oradan örümcek, kurtar yavrum, patlatma ya, sakın ha sakın. Bu güzelim araba patlarsa var ya çok üzülürüm ha.
Aynen. Bu arabayı var ya offroad'a sokmak bence yanlış olur.
Bir gün şu arabayla otobanda yarışalım ya.
Otobanda değil mi?
Evet. Trafiği kapatalım.
Bu yarışı sence kim hazırlattı biliyor musun?
Yo.
Örümcek bebek hazırlatmış.
<laughs> Bu örümcek çocuk e, var, örümcek bebek var ya. Başımıza büyük bir alim kesilecek büyüyünce var ya. Müthiş bir kahraman olacak bu ha.
Bak şimdi bu yavaş yavaş boyatıyor ya, dişleri de çıkıyor. Sonra buna özel kostümler çıkmaya başlamış, tamam mı?
Evet.
O da işte o kostümlerden istiyor. Örümcek babamın aynı kostümü ona uyanı var.
Vay, ciddi misin?
Evet.
O zaman ona bir, ona bir kostüm alalım.
Onun, onun bir de al olur olur bir de onun altına böyle şey varmış, tahtalar varmış.
Olmaz mı?
Bunun boyu, boyunu uzatıyormuş.
Brah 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 brah. Örümcek bebek var, ondan sonra bizimle takılmaya başlar var ya, ben de büyüdüm falan diye artistlik yapmaya başlar.
Aynen aynen. Bir baktım bugün, tamam mı? Acayip güzeldi. Sence kaç T L?
Ya T L mi dolar mı bilmiyorum ki.
yüz elli T L'ydi.
Brah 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 kardeşim lan ne bu araba? Takım elbise mi alıyoruz lan biz buna? <laughs>
Vallahi terzicide diktiririz daha iyi vallahi.
Benim Şerafettin abim vardı, damatlığını biz yüz, yüz yirmi liraya almıştık ya. Nedir kardeşim lan, ne kadar pahalı bu ya, hayret bir şey ya.
Yok bunun için hani bacak, tahta bacaklar falan var ya. Boya göre uyarlıyorlarmış.
Oho aman aman ooo aman.
Hayır hayır. Oo, tamam tamam. Patlama yanına denk gelmiş.
Kurtardı var ya, kurtardı var. Patlamayana denk geldi kardeşim, lütfen.
Patlama yanına.
Şuradan sağ salim sağ sağ ne oluyor? Bunlar sahte mi ya?
Bunlar biraz zaten...
Oo, hayır hayır, ne yaptın örümcek?
Hayır.
Yanıyor, çık lan, atla atla. Örümcek atla kardeşim.
Ba- örümcek babam diyor ki inadına bırakmam diyor bu arabayı diyor.
Örümcek adam yarışmayı son dakikaya kadar sürdürmeye çalışıyor. Araba yanıyor, kendi yanıyor ama yarışı bitirmekte kararlı. Evet, finish çizgisini geçti. Aman Allah'ım.
Nitro kısmı yanmadığı için oraları kullanıyor.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, ne oldu, aman Allah'ım. Evet, yarışın galibi benim.
Sensin. Çünkü orada bak değmeden yani rüzgar
Evet, örümcek adam çarptı. Joker patlattı. Öbürü zaten çatlak profesörün de neyi var?
sayma gitsin.
Sayma, performans düşük.
Sabıkalı kazandı.
Recep İvedik kardeşimiz biz yani şampiyon.